Su, hidrojenle oksijenden oluşan sıvı durumunda bulunan renksiz, kokusuz, tatsız madde. Ab, çok eski bir kelime derler. Suyun eş anlamlısı. Orhun yazıtlarında yir su içsiz kalmazun tip diyerek yer su sahipsiz kalmasın deyip kelimelerini bulmuşlar mesela. Eski Türklerin tatlı bir ibaresi, Cenab-ı Hak'tan ikram edilip sadece insana özgü olan bir kelime varsa eğer başına bir harf ekleyerek ihtiram göstermişler. Etimolojik köken araştırması yapanlarsa ab kelimesinin su olup Farsça alıntılı olduğunu söylemişler. Her ne kadar bölgemizde var olan pek çok dilde geçiyor olsa bile. Bu iki kelimenin gerçek manasıyla da aynı, hadi eş anlamlı olduğunu söylemekse bayağı bir zor. Su dediğiniz aynen ifade edildiği gibi bütün dünyadaki bütün canlılar için. Ab kelimesine gelince o sadece Rabbimizin insanın varlığına Hz. Adem'in çamurunu kararken verdiği bütün hikmetleri beyan edebilmek için. Öyle tatlı bir inceliktir ki bu, Rabbimizin insana takdir ettiği ve ikram ettiği şu abın yani suyun insan için olan kısmında eskiler ab-ı dide deyip gözyaşı demişler. Ama her gözyaşı aynı olur mu? Bir de ab-ı hasret vardır. O kederden dökülen gözyaşı demişler. İnsan bu sözcükleriyle yaşar ve onların hiçbirisinin eş anlamlı olduğunu değil, her birisinin yaratıcıdan Hazreti Adem'e, oradan bize ikram edilmiş nice hikmetler olduğunu bilir. Kelimelerimizi unutmadan yaşamak, kendimizi unutmamak anlamına gelir. Tatlı bir söz bırak cihana, abın lütfeyle dostlarına.